Programı çekmeden önce bir araştırmak istedim. Acaba konuyla ilgili farklı bir bilgi edinebilir miyim diye. Ama bugün bir kez daha gördüm ki internette aslında her şey yok. 90'larda, 2000'lerin başında benim televizyon kanallarından takip ederek edindiğim bilgiler bugün ne yazık ki bir kısmı, belki ufak da olsa bir kısmı internette mevcut değil. Bunun en belirgin örneği, en azından bahsi geçeceği için söylüyorum. Tanıyanlar bilir, dünyaca ünlü futbol hakemi Pierluigi Collina. Pierluigi Collina malumunuz bir futbol hakemi. Anlatacağım konuyla da aslında referans olabileceği için ben bu örnekle başlamak istedim. Yani asıl konumuz zaten Collina değil, havaalanı. Orayla bir bağ kuracağım için Collina'dan örnek vermek istedim. Şimdi Pierluigi Collina hakemlik yapma gibi bir düşüncesi yokmuş. Zaten asıl mesleği mali müşavirlik. Bir gün arkadaşı hakemlik sınavına girmek istemiş. Tabii girerken de Collina'ya beraber gidelim demiş sınava. Enteresandır ki ona beraber sınava gidelim diyen arkadaşı sınavı geçememiş. Hiç hakemlik kariyeri hayal etmeyen Pierluigi Collina ise hakemlik sınavını kazanarak futbol hakemi olmuş. Şimdi bu hikayeden yola çıkarak kendimle ilgili bir anımı anlatacağım. 2011 yılıydı kuvvetle muhtemel. 2011 yılı. Tabii geçen bölümlerden de belki aşina olacağınız üzere benim okuduktan sonra işsiz kaldığım, ne yazık ki hemen iş bulamadığım yıllardan birinden bahsediyorum. 2011 yılında Mardin Havalimanı'na personel alımı olacağını duydum. Tabii okulu bitirmişiz, boştayız. E, ben de tabii sınava girmeye karar verdim. Sınavın yerini falan öğrendim. Tabii giderken de benim gibi iş arayışında olan arkadaşıma da haber verdim. Arkadaşım Furkan, buradan kendisine, ailesine selam olsun.
Beraber gittik. Eski Mardin'de e, şu anda kullanılmayan bir butik otelde yapıldı sınav. Hemen hemen herhalde 100-150 kişi vardı diye tahmin ediyorum. Öyle hatırlıyorum. Tabii Furkan'la sınava girdik. İlk defa bir sınavda ben birinci oldum. Yazılı bir sınavdı. Çoktan seçmeli sorular da mevcuttu. Hiç beklemediğim üzere o sınavda bütün soruları doğru yanıtlamışım. Bunu da nereden öğrendim? Sınav yapıldıktan yaklaşık bir saat sonra salondaki kapısına asıldı sınav sonuçları. Giren işte 100-150 civarı arkadaş arasından birinci olmuşum. Bizim Furkan da ikinci olmuş. Yanlış değilsem bir ya da iki soruya yanlış cevap vermişti Furkan. E, yazılı sınav aşamasından sonra benle Furkan tabii sözlü mülakata girmek üzere içeri davet edildik. Ayrı ayrı tabii çağrıldık. Yeni yeni bu CV muhabbeti başlıyordu. Çünkü okuldan mezun olmuşuz. Bir özgeçmişimiz olmak zorunda. Microsoft Word'de yapıp da yani böyle şimdiki gibi işte Canva'lar, Photoshop'lar, template'ler vesaire yoktu. E, Microsoft Word'de fotoğrafsız bir şekilde ama özenli bir şekilde hazırladığım bir özgeçmişim vardı. E, renk de kullanmıştım, böyle sadece dümdüz siyah beyaz bir CV değildi. Ben onunla girdim mülakata, hazır bir şekilde girdim. Tabii CV'sini getirmek mülakatta bana göre bir avantajdır. Bir insan kaynakları yöneticisi olarak söylüyorum. İlla böyle malum kariyer sitelerindeki CV'lere bel bağlamamak lazım. Kendi CV'nizi hazır etmeniz lazım. Ben de kendi CV'mle mülakata, sözlü mülakata girdim. E, tanışma vesaire muhabbetinden sonra her ne hikmetse sen bizden çok fazla para istersin diye e, bir yanıt geldi. E, oysa ki yeni mezun olmuşuz. Yeni mezunların da başlangıç seviyesinden ücret talep etmesi, bu şekilde bir beklentisi olması çok normal. Benim beklentim bile sorulmadan e, bu şekilde bir cümleyle karşılaştım. Açıkçası şaşırdım. Ben her ne kadar böyle bir şey olmadığını, daha henüz ücret talebimi bile sormadıklarını dile getirsem de mülakatı yapan beyefendi e, Resmen hani okumuş bir profilden korktu. İstanbul görünce gerçekten çekindiğini hissettim. Demek ki dedim mülakat aşamasından sonra yani bazı insan kaynakları herhalde kendisinden daha tahsilli birini gördüğünde onun yerine alabilecek diye endişe ediyor ve bu şekilde sudan sebeplerle mülakatı hızlı bir şekilde bitirmeye çalışıyor. Yani oysa ki bana somut sebeplerle gelinmiş olsaydı bunu tabii ki makul bir şekilde karşılayacaktım. Çok normal bir şey yani biz ilk defa bir mülakattan olumsuz yanıt almıyoruz sonuçta. Ama böyle işte benim hiçbir şekilde e, talebim olmadan, talebim sorulmadan sen bizden fazla ücret istersin şeklinde bir cümle kurup mülakatı bitirmeye çalışmak beni çok şaşırtmıştı açıkçası. Yani ne yazık ki okumuş insandan korkmak deyimi gerçek. Bundan 14-15 yıl öncesinden bahsediyorum. Mardin gibi küçük ve imkanları kısıtlı bir şehirde ilk defa yapılan bir sınavı birinci olmak tabii ki güzel ki o sınavda sayısal sorular sorulmuş olsaydı ben yapamayacaktım. Muhtemelen belki son sıralarda tamamlayacaktım sınavı. Çünkü önceki videolarda da bahsetmiştim. Benim çok fazla bir sayısal becerim yok. Bunda da utanılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Mantık soruları vardı. Mesela havuz problemleri, hız problemleri vesaire sorulmuş olsaydı. Keşke onlar sorulmuş olsaydı. Keşke sınav aşamasında başarısız olmuş olsaydım. Bu gayet kabul edilebilir. En azından denedim olmadı olacaktı. Ama sudan sebeplerle mülakat olumsuz sonuçlanınca gerçekten şaşırmış ve üzülmüştüm. Tabii daha sonrasında enteresan bir gelişme oldu. Bizim Furkan işe kabul edilmesine rağmen ve çalışıyor olmasına rağmen mesela sırf kıdem tazminatını hak etmesin diye, kıdem tazminatı hak edişi olmasın diye çocuğu bir senesi dolmadan mesela çıkartmışlardı. Yine sudan sebepleriyle. Tabii arkadaşlar şimdi ben bir bölüm çekeceğim insan kaynakları mesleğiyle ilgili ne olmalı ne olmamalı şeklinde. Ama şunu unutmayın ki hakikaten etme bulma dünyasıdır. Yani burada iş ahlakı denen bir şey yok. Ahlak diye bir kavram var ve bunu ne kadar işe yansıtabildiğimiz gerçeği var. Yansıtabildiğimiz ya da yansıtamadığımız ya da yansıtmak istemediğimiz kavramları var. Dolayısıyla İş ahlakı denen kavramı ben kabul etmiyorum. Ahlak var, ahlaksızlık var. Ne yazık ki bütün bu e, kötü durumlara imza atan beyefendi şu an belki de tarihin tozlu yaprakları arasında. Bunlar ibretlik konular. Gerçekten kimsenin de ahını almamak lazım. Bu konulara dikkat etmek lazım. Hemen çıkmasa da bir süre sonra mutlaka çıkıyor. Ben bu konuyu da sizinle paylaşmak istedim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.